Bu dersimizde Allah Subhanahu ve Teala'nın izniyle La ilahe illallah'ın manasını açıklayacağız. Lakin meselemize başlamadan önce şunlara dikkat etmek lazım. Birincisi, Kur'an-ı Kerim Allah Subhanahu ve Teala tarafından Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a Arapça vahyedilmiştir. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu Kur'an-ı Kerim'i ne yapmıştır? Bizlere açıklamıştır. Tabi bu durumda bizlere vacip olan Kur'an-ı Kerim'i ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini doğru anlamak için iki esası itibar etmemiz gerekiyor. Birincisi Arap lügatı. Vahyin lügatı Arapça olduğu için Arapçayı esas almamız gerekiyor. Eğer ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin davetini doğru anlamak istiyor isek Arapçayı asıl almamız gerekiyor. Neden? Çünkü Arapçanın zayıflaması ve bozulması ile beraber insanlar dalalete saplanmışlardır. Dinlerini ifsad etmişlerdir. Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin davetini doğru anlamak isteyen kişinin Arapçayı asıl alması önemlidir. Bu itibar edilmesi gereken birinci asıl. İkinci asıl ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının anlayışıdır. Selefin anlayışıdır. Kur'an'ı sünneti doğru anlamak istiyor isek sahabenin ve selefin anlayışını itibar etmeliyiz. Neden? Çünkü ne zaman kelam ilmi, yani sahabenin anlayışı karşısında kelam ilmi zuhur etti, işte o zaman insanlar kelime-i tevhid olan la ilahe illallah'ı farklı anlatmaya başladılar. Yani el-mutekellimun dediğimiz kelam ilmi ile meşgul olan bid'at ehli ne zaman zuhur etti, ne zaman sahabenin ve selefin anlayışını bir kenara koydular, işte o zaman la ilahe illallah'ı farklı anlatmaya başladılar. Ve la ilahe illallah hakkında dalalete saplandılar. Kendi felsefi kaidelerine göre anlatmak istediklerinden dolayı la ilahe illallah'ı rububiyet tevhidi ile tefsir ettiler. Kendi itikatlarına ve usullerine muvafık olması için la ilahe illallah'ı rububiyet tevhidi ile tefsir ettiler. Ve böylelikle dalalete saplandılar. Ve ne zaman insanlar la ilahe illallah hakkında yanlış yaptılar, la ilahe illallah'ın manasını yanlış anlattılar, yanlış tefsir ettiler, işte o zaman şirke düştüler. Şirke bulaştılar ve Allah Subhanahu ve Teala'ya ortaklar vermeye başladılar. Ne zaman insanlar la ilahe illallah'ı kelam ilmi üzerinden, batıl olan kaideler üzerinden anlatmaya başladılar, şirkin tevhid olduğunu zannettiler. Tevhidin de batıl şirk olduğunu zannettiler. İnkar edilmesi gereken şeyleri ikrar ettiler, ikrar edilmesi gereken şeyleri ise inkar ettiler. Bundan dolayı herhangi bir konuyu işlemek istediğinde ilk önce ibareleri ne yapmalısın anlamalısın. Hem Arap lügatını esas almalısın, aynı zamanda sahabenin anlayışını, selefin anlayışını da ne yapmalısın? İtibar etmelisin. Bu iki esası ele alarak meseleleri işlemelisin. Yoksa dalalete bir şekilde saplanırsın ve bid'at ehlinden olursun. Küfüre düşüp de müşrik olman kaçınılmaz olur.
Şimdi La ilahe illallah'ın manası nedir? La ilahe illallah'ın manasını zikretmeden önce El-İlah kelimesini anlatalım. El-İlah kelimesini anlamalısın. Abdullah İbni Abbas şöyle demiştir. El-İlah huvellezî ye'lehuhu kullu şeyin ve ya'buduhu kullu halkin. İlah ne demektir? İlah her şeyin kendisine yönelip ibadet edilendir. Vallahu zul uluhiyyeti vel ma'budiyyeti ala halkihi ecma'in. Allah tüm yaratılmışlar üzerinde uluhiyet ve kulluk edilme hakkına sahip olandır demiştir Abdullah İbni Abbas. Yani Abdullah İbni Abbas el-ilah kelimesini bu şekilde anlatmıştır. El-ilahu huvellezî ye'lehuhu kullu şeyin ve ya'buduhu kullu halk. Vallahu zul uluhiyyeti vel ma'budiyyeti ala halkihi ecma'in. Aynı bu açıklama Mücahid İbni Cabr tarafından da nakledilmiştir. Katade ise şöyle demiştir. El-ilah ellezî yu'bedu fis-semâi vel-ardi. İlah kimdir? Göklerde ve yerde ibadet edilendir. Et-Taberi ise şöyle demiştir. Elihallâhe fulânun ilâheten kemâ yuqâlu abedallâhe fulânun ibadeten. Yani ilah kelimesi ile kendisine ibadet edilen ifadesinin aynı anlamı taşıdığını söylüyor. Buna binaen La ilahe illallah'ın manası şudur. La ma'bude bihakkin illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Yani Allah'tan başka ibadeti hak eden kimse yoktur. Yani Allahu Subhanahu ve Teala ibadeti hak eden tek ilahtır. La ilahe illallah, Allah'tan başka hak ilah yoktur. Yani Allah'tan başka ibadeti hak eden bir ilah yoktur anlamındadır La ilahe illallah. İşte tevhid de zaten budur. Allahu Subhanahu ve Teala'yı ibadetlerde birlemektir. Allahu Subhanahu ve Teala'yı haklarında ve ibadetlerde birlemektir. Şirk ise, tevhidin aksi olan şirk ise Allahu Subhanahu ve Teala'ya ibadetlerde onun haklarında ortaklar vermektir. Et-tevhidu ifradullahi tebareke ve Teala bil ibadeti. Tevhid, La ilahe illallah'ı ifade eden tevhid, Allahu Subhanahu ve Teala'yı ibadetlerde ve haklarında birlemektir. Eşşirku huve işraku gayrillahi billahi tebareke ve Teala. Şirk ise Allahu Subhanahu ve Teala'ya kendine mahsus olan fiillerinde ve haklarında, ibadetlerde ona ortaklar vermektir. İkisi de birbirine zıttır. Ya tevhid dini üzere olursun, Allahu Subhanahu ve Teala'yı birlersin, ya da şirk dini üzere olursun ve Allahu Subhanahu ve Teala'ya ortaklar verirsin. Hem tevhid hem de şirk dini üzere olamazsın. Çünkü bu iki din birbirine zıt olan dinlerdir. Tevhid dini Allah'ı birleme dinidir. İsimlerinde, sıfatlarında, haklarında, ibadetlerde Allah'ı birleme dinidir. La ilahe illallah dinidir. Tevhid dinidir. Şirk ise Allah Subhanahu ve Teala'ya isim ve sıfatlarında, haklarında, ibadetlerde Ona ortaklar vermektir. Allah Subhanahu ve Teala'ya denkler, benzerler, eşler vermektir. Allah Subhanahu ve Teala'ya mahsus olan haklarını Allah'tan başkasına vermektir şirk dini. Bakın Allah Subhanahu ve Teala Enbiya suresinin 25. ayeti kerimesinde şöyle buyurmuştur. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ. Senden önce gönderdiğimiz her Resul'e şüphesiz ki benden başka ilah yoktur. Yani şüphesiz ki benden başka ibadeti hak eden hiçbir ilah yoktur. O halde yalnızca bana kulluk edin, yalnızca bana ibadet edin diye vahyedilmiştir demiştir Allah Subhanahu ve Teala. Bakın Allah Subhanahu ve Teala bizlere bu ayeti kerimede her bir peygambere La ilahe illa ene fa'budun diye vahyettiğini bizlere bildirmiştir. Yani şüphesiz ki benden başka ilah yoktur. Benden başka ibadeti hak eden yoktur. O halde yalnızca bana kulluk edin. Allah Subhanahu ve Teala bunu her bir peygambere vahyetmiştir. Bunun hakikati nedir? Bu ayeti kerimeyi nasıl anlamalıyız? Nahl suresinin 36. ayeti kerimesini okur isek bu ayeti kerimeden ne kastedildiğini, La ilahe illallah'tan ne kastedildiğini anlarız. Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmuştur. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنْ يَعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Andolsun ki diyor Allah Subhanahu ve Teala, biz her ümmete Allah'a ibadet edin, Allah'a kulluk edin, Allah'ı birleyin ve tağuttan kaçının diye söylemeleri için, buna davet etmeleri için Resuller gönderdik. Demek ki bütün Resullerin kendisi ile gönderilmiş oldukları La ilahe illallah'ın hakikati en i'budullaha ve cetenibut tağut. Allah'a kulluk edin ve tağuttan kaçının. Bunu anlamak için bu iki ayeti kerimeyi beraber anlamalıyız. Yani Enbiya suresinin 25. ayeti kerimesi ile Nahl suresinin 36. ayeti kerimesini beraber okumalıyız. Beraber anlamalıyız. Birinde Allah Subhanahu ve Teala her bir peygamberi La ilahe illallah ile gönderdiğini söylüyor. Diğerinde ise her bir kavme gönderdiği peygambere en i'budullaha ve citenibut tağut. Allah'a kulluk edin, Allah'ı birleyin ve tağuttan kaçının diye vahyettiğini söylüyor. Demek ki la ilahe illa ene fa'budun kelimesinin hakikati en i'budullaha ve citenibut tağut. Yani bütün Resuller la ilahe illallah'a davet etmişlerdir. Ve yine bütün Resuller en i'budullaha ve cetenibut tağut. Allah'a kulluk edin, ona ibadet edin, onu birleyin ve tağuttan kaçının hakikatına davet etmişlerdir. Bu da bizlere neyi gösteriyor? La ilahe illallah'ın hakikatının en i'budullaha ve cetenibut tağut olduğunu gösteriyor. Yani la ilahe illallah, la ma'bude bihakkin illallah anlamında olduğunu gösteriyor. La ilahe illallah, Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur anlamındadır. Allah'tan başka ibadeti hak eden, kulluğu hak eden hiçbir ilah yoktur anlamındadır. Bakın bununla alakalı bazı hadisler zikredelim. Ömer İbn-i Hattab radıyallahu anh'unun rivayet etmiş olduğu Cibril hadisinde Cibril aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şöyle demişti. Ahbirni anil İslam. Bana İslam hakkında bilgi ver. İslam nedir? Fekale en teşhede en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ona şöyle cevap vermişti. İslam la ilahe illallah ve Muhammedur Resulullah, bu hakikate şehadet etmendir demiştir. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in de onun elçisi olduğuna şehadet etmendir demiştir. Bakın bu rivayet Ömer İbnül Hattab'ın rivayetidir. Ebu Hurayra'nın rivayetinde ise aynı kıssa için Ebu Hurayra radıyallahu anh'un rivayetinde ise kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle cevap verdiğini bizlere nakletmiştir. El-İslam en ta'budallah ve la tuşrike bihi şey'a. İslam nedir? Allah'a ibadet edip ona ortaklar vermemendir demiştir. Aleyhi esselatu vesselam. Bakın aynı hadisten bahsediyoruz. Bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı anlattığında, İslam'ın birinci şartını, birinci rüknünü zikrettiğinde en teşhede en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah demiştir. Ebu Hurayra'nın rivayetinde ise en ta'budallaha ve la tuşrike bihi şey'a demiştir. Demek ki la ilahe illallah'ın hakikati nedir? En ta'budallaha ve la tuşrike bihi şey'a. Allah'a kulluk edip ona ortaklar vermemektir. Bu hadisler birbirlerini açıklayan hadislerdir. La ilahe illallah kelime-i tevhid, la ilahe illallah'ın bir hakikati vardır. Ve bu hakikati Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere beyan etmiştir. Kelime-i tevhid olan la ilahe illallah'a farklı bir mana yüklemek, sınırlar çizmek hiçbir kimsenin haddi değildir. Çünkü la ilahe illallah'ı bizlere emreden Allah'tır. Ve bunu bizlere açıklayan Resulullah aleyhissalatu vesselam'dır. Dolayısıyla bunun hakikati açıktır, beyandır bizim dinimizde. Bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın ilk şartının en teşhede en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah olduğunu beyan etmiştir. Ebu Hurayra'nın rivayetinde ise el İslam en ta'budallaha ve la tuşrike bihi şey'a olduğunu bizlere söylemiştir. Yani la ilahe illallah nedir? Allahu subhanehu ve teala'ya ortaklar vermeden onu birlemektir. La ilahe illallah nedir? Allahu subhanehu ve teala'nın haklarında, isim ve sıfatlarında, ibadetlerde onu birlemektir. Meseleyi anlamak için Ebu Hurayra'nın hadisi ile Ömer İbnül Hattab'ın hadisini beraber okumak lazım. Bakın ikinci bir örnek daha zikredelim. Vefdu Abdi Kays kıssasında, yani Abdü Kays kabilesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelip ona bazı sorular sordular ve böyle bir kıssa bizlere nakledildi. Bu kıssayı bizlere nakleden iki sahabe vardır. Birincisi Abdullah İbni Abbas, ikincisi ise Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu anhuma. İlk önce Abdullah İbni Abbas'ın hadisini, rivayetini okuyalım. Kendisi şöyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara şöyle dedi. Amurukum bil imani billahi vahdeh. Ben sizlere bir sadece Allah'a iman etmenizi emrediyorum. Kâle etedrûne mel imanu billahi vahdeh.
Siz Allah'a, bir tek Allah'a iman etmenizin ne olduğunu biliyor musunuz? Diye Resulullah aleyhissalatü vesselam onlara sordu. فَقَالُوا Allahu ve Resuluhu a'lem. Onlar da dediler ki Allah ve Resulü en iyi bilenleridir. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara şöyle dedi. Şehadetu en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bir tek Allah'a iman etmek, yani kelime-i tevhidi şehadet etmektir. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed aleyhissalatü vesselamın onun kulu ve elçisi olduğuna şehadet etmektir demiştir aleyhissalatü vesselam. Bu rivayet Abdullah İbni Abbas'ın rivayetidir. Ebu Sa'id el-Hudri'nin rivayetinde ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara şöyle demiştir. Amurukum bi arba'. Sizlere dört şeyi emrediyorum. Birincisi U'budullaha ve la tuşriku bihi şey'a. Allah'a ibadet edin, Allah'ı birleyin ve ona ortaklar vermeyin. Allahu Ekber. Bakın birinci rivayette Abdullah İbni Abbas'ın rivayetinde onlara diyor ki sizlere imanı emrediyorum. İman ise şehadetu en la ilahe illallah'tır. Kelime-i tevhid olan la ilahe illallah'ı şehadet etmektir. La ilahe illallah demektir. La ilahe illallah'ı ikrar etmektir. İkinci rivayette ise Ebi Sa'id'in Hudri'nin rivayetinde ise sizlere dört şeyi emrediyorum. Birincisi Allah'a ibadet etmenizi ve ona ortaklar vermemenizi emrediyorum diyor aleyhi esselatu vesselam. Bu da bizlere neyi gösteriyor? La ilahe illallah'ın hakikatini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere diğer hadisinde veya sahabeler diğer hadiste ne yapıyorlar? Açıklıyorlar. La ilahe illallah'ın hakikatini açıklıyorlar. La ilahe illallah'ın hakikati Allah'ı birlemektir. Allah'a ortaklar vermeden ona ibadet etmektir. Onu birlemektir. Bunu nasıl anlıyorsunuz diye soracak olurlarsa aynen ne yapacağız? Bu iki hadisi beraber zikredeceğiz. Diyeceğiz ki bakın Abdullah İbni Abbas'ın hadisinde Abdükays kabilesi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldiklerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara imanı emretmiştir. Ve onlara imanın la ilahe illallah olduğunu söylemiştir. La ilahe illallah'ı şehadet etmenin olduğunu söylemiştir. Diğer bir rivayette ise sahabe bunun açıklamasını yaparak la ilahe illallah'ın Allahu subhanehu ve teala'ya ortaklar vermeden ona kulluk etmek olduğunu açıklamıştır. Bu iki rivayeti bir arada götürerek meseleyi ne yapmalıyız? Anlamalıyız. Çünkü la ilahe illallah'ın hakikatini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bir şekilde beyan etmiştir. Veya sahabeler bizlere bunu bir şekilde ne yapmışlardır? İzah etmişlerdir, açıklamışlardır. Bir defasında kelime olarak nakletmişlerdir. Bir defasında mana olarak nakletmişlerdir. La ilahe illallah olarak naklettiklerinde kelime olarak nakletmişlerdir. U'budullaha ve la tuşriku bihi şey'e diye naklettiklerinde kelime-i tevhidi mana olarak nakletmişlerdir. İkisi de haktır. Bakın bir üçüncü örnek daha zikredelim. Abdullah İbni Umar'ın hadisinde kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediğini bizlere Nakletmiştir. Buniyel İslamu ala hamsin. Buniyel İslamu ala hamsin. İslam beş şart üzere inşa edilmiştir. Yani İslam'ın beş şartı vardır. Beş rüknü vardır. Birincisi şehadetu en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. İslam'ın birinci şartı la ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelime-i tevhidi şehadet etmektir. Bakın bu rivayette tevhid bizlere lafız olarak nakledilmiştir ve anlatılmıştır. Diğer bir rivayette ise aynı hadisin diğer bir rivayetinde ise buniyel İslamu ala hamsin. İslam'ın beş şartı vardır. Beş rükün üzere inşa edilmiştir. Ala en yu'bedallah ve yukfara bima dunehu. Birinci şartı nedir? Allah'ı birleyip onun dışındaki ibadet edilen bütün ilahları inkar etmektir demiştir aleyhi es-salatu vesselam. Biz bundan neyi anlıyoruz? İkinci rivayetin birinci rivayeti açıkladığını anlıyoruz. La ilahe illallah'ın hakikatının en yu'bedallah ve yukfara bima dunehu olduğunu anlıyoruz. La ilahe illallah'ın hakikatının Allah'ı birlemek ve onun dışında ibadet edilen bütün ilahları, batıl ilahları inkar etmenin olduğunu anlıyoruz. Bunu neye göre anlıyoruz? Hadislere göre, sahabenin anlayışına göre, sahabenin bizlere aktarmış oldukları hadislere göre anlıyoruz. Bir rivayette tevhidi lafız olarak nakletmişlerdir. Diğerinde ise mana olarak nakletmişlerdir. Sen bugün gelip de kıt aklın ile, kısıtlı ilmin ile la ilahe illallah'a yeni bir mana yükleyemezsin. Farklı bir mana yükleyemezsin. Ona yeni bir sınır çizemezsin. Neden? Çünkü la ilahe illallah'ı emreden Allah subhanehu ve teala ne yapmıştır? Bizlere bunun hakikatini bir şekilde anlatmıştır. La ilahe illallah'a 23 sene davet eden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kelimenin hakikatini bizlere ne yapmıştır? Açıklamıştır, beyan etmiştir. Ve sahabeler bizlere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ilmini, fehmini ne yapmışlardır? Nakletmişlerdir. Bakın bir örnek daha zikredelim. Muaz İbni Cebel'in hadisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu Yemen'e gönderdiğinde bir rivayette ona şöyle demiştir. فَلْيَكُنْ أَوَّلَ مَا تَدْعُوهُمْ اِلَيْهِ شَهَادَةُ اَنْ لَا اِلَٰهَ اِلَّا اللّٰهِ وَاَنَّ مُحَمَّدًا رَسُولُ اللّٰهِ. Ya Muaz, sen Yemen'e gidiyorsun. Yemen'e gittiğinde oradaki insanları ilk davet edeceğin şey şehadetu en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah olsun. Yani kelimeyi tevhidi şehadet etmeleri olsun. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demeleri olsun. Bunu ikrar etmeleri olsun. Ya Muaz, diğer bir rivayette, aynı hadisin ikinci bir rivayetinde فَلْيَكُنْ اَوَّلَ مَا تَدْعُوهُمْ اِلَيْهِ عِبَادَةُ اللّٰهِ. Onları ilk davet edeceğin şey Allah'a ibadet etmek olsun. Subhanallah. Diğer bir rivayette, üçüncü bir rivayette, aynı hadisin üçüncü bir rivayetinde فَلْيَكُنْ اَوَّلَ مَا تَدْعُوهُمْ اِلَيْهِ اَنْ يُوَحِّدُ اللّٰهِ.
Onları ilk davet edeceğin şey Allah'ı birlemeleri olsun. Subhanallah. Demek ki La ilahe illallah'ın hakikati Allah'a ibadet etmektir. Allah'a ibadet etmenin hakikati ise onu birlemektir. Bunu nasıl anladık? Bu hadisi ele alarak anladık. Bu hadisin üç rivayeti vardır. Aynı kıssanın veya hadisin üç rivayeti vardır. Tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu bir makamda söylemiştir. Bir defa söylemiştir. Lakin bu hadisi bizlere nakleden sahabeler bazen tevhidi lafız olarak bizlere nakletmişlerdir. Bazen de mana olarak bunu nakletmişlerdir. Bakın ya Muaz, Yemen'e gittiğinde onları ilk davet edeceğin şey şehadetu en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah olsun. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah şehadet etmeleri olsun. Diğer rivayette ya Muaz, Yemen'e gittiğinde onları ilk davet edeceğin şey Allah'a ibadet etmeleri olsun. Diğer rivayette ya Muaz, Yemen'e gittiğinde onları ilk davet edeceğin şey Allah'ı birlemeleri olsun. Sahabeler radıyallahu anhum ecma'in la ilahe illallah'ın hakikatının Allah'a ibadet etmenin ve onu ibadetlerde birlemenin olduğunu biliyorlardı. Allah subhanahu ve teala'ya şirk koşmadan, ortaklar vermeden onu birlemenin olduğunu biliyorlardı. Ve bundan dolayı hadisi farklı rivayetlerden yapmışlardır, nakletmişlerdir. Bazen lafız olarak, bazen mana olarak nakletmişlerdir. Bakın tabiinler de aynı şekilde bu usul üzere gitmişlerdir. Bu bir usuldür. Sahabeler bu usulü tabiinlere öğretmişlerdir. Tabiinler de aynı şekilde ne yapmışlardır? Bu usul üzere gitmişlerdir. Bakın ayeti kerime hakkında وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları bir sadece bana kulluk etsinler diye yarattım. Bakın bana kulluk etsinler diye yarattım demiştir Allah Subhanahu ve Teala. Muhammed İbn Ka'b el-Kurazi şöyle demiştir. لِيَقُولُوا La ilahe illallah. Onlar la ilahe illallah desinler diye yarattım diyor Allah Subhanahu ve Teala diye tefsir etmiştir Muhammed İbn Ka'b el-Kurazi. Bakın ayeti kerimede illa liya'budun kelimesini illa liyekulu la ilahe illallah diye tefsir etmiştir. Aynı sahabelerin yaptığı gibi. Biri tevhidin lafzıdır, diğeri ise tevhidin manasıdır. İlla liyekulu la ilahe illallah tevhidin lafzıdır. Ayeti kerimede geçen ise illa liya'budun tevhidin manasıdır. Tevhidin hakikatıdır. Bakın kul ya ehlel kitabi ta'alu ila kelimetin sevain beynena ve beynekum alla na'bude illallah. De ki ey ehli kitap, gelin sizinle bizim aramızda ortak bir kelimede buluşalım. Yalnızca Allah'a ibadet edelim. Hiçbir şeyi ona ortak koşmayalım. Alla na'bude illallah ve la nüşrike bihi şey'a. Gelin bu kelime üzere olalım.
Ayeti kerimeyi tefsir eden Ebu'l Aliye şöyle demiştir. Hiye kelimetu la ilahe illallah. O kelime la ilahe illallah'tır. Bakın Ebu'l Aliye ayeti kerimede geçen ella na'bude illallah ve la nüşrike bihi şey'a cümlesini La ilahe illallah ile tefsir etmiştir. Neden? Çünkü la ilahe illallah'ın hakikati ella na'bude illallah ve la nüşrike bihi şey'a. Allah Subhanahu ve Teala'ya ortaklar vermeden ona kulluk etmektir, onu birlemektir. Ayeti kerimede geçen ella na'bude illallah ve la nüşrike bihi şey'a la ilahe illallah'ın tevhidin manasıdır. Ebu'l Aliye'nin tefsiri ise la ilahe illallah'ın yani tevhidin lafzıdır. El muhim böylelikle La ilahe illallah'ın hakikatini öğrenmiş olduk. Daha fazla deliller de zikredebilirdik lakin bununla yetinelim. La ilahe illallah'ın hakikati Allah'tan başka hak bir ilah olmadığına şehadet etmektir. Allah Subhanahu ve Teala'ya kulluk etmektir. O kullukta Allah Subhanahu ve Teala'ya ortaklar vermemektir. Onu haklarında, ibadetlerde, isim ve sıfatlarında birlemektir. La ilahe illallah onun tek hak ilah olduğunu ikrar edip onun dışında ibadet edilen bütün ilahların batıl olduğunu kabul etmektir. Buna itikad etmektir. La ilahe illallah Allah Subhanahu ve Teala'nın dışında ibadet edilen bütün ilahların batıl olduğunu kabul etmektir. Ve onlara ibadet etmenin şirk olduğuna, küfür olduğuna itikad etmektir. Ve onlara kulluk eden kimselerin müşrik olduklarına itikad etmektir. İşte bir kimse Müslüman olmak istiyor ise bu kelimeyi sadece öylesine telaffuz ederek Müslüman olamaz. Bu kelimeyi telaffuz etmesiyle beraber bu kelimenin hakikatini anlamalı. Bu kelimeye itikad etmeli, bu kelime ile yaşamalı ve bu kelime ile ölmeli. Bakın günümüzde insanlar la ilahe illallah diyorlar lakin bu kelimenin hakikatini anlamadan diyorlar. Tam aksine la ilahe illallah dedikleri yerde Allah Subhanahu ve Teala'ya şirk koşuyorlar. Ya bu kelimeyi hiçbir şekilde anlamıyorlar ya da küfür ehlinin anladığı gibi, bid'at ehlinin anladığı gibi anlıyorlar. Bu batıl olan anlayış onlara hiçbir şekilde fayda vermeyecektir. La ilahe illallah öylesine telaffuz edilen bir kelime değildir. Öylesine tekrar edilen bir zikir değildir. Duvarları süslemek için yazılan bir kelime, bir cümle değildir. La ilahe illallah yüce bir kelimedir. Azim olan bir kelimedir. La ilahe illallah'ın bir hakikati vardır. Sen ey insan Müslüman olmak istiyorsan bu hakikati anlamalısın. La ilahe illallah'ın hakikatini anlamadan Müslüman olamazsın. Bu cümleyi 1000 defa tekrar etsen bile bu cümlenin senin üzerinde hiçbir etkisi olmaz. Eğer ki bunu anlamadan söyler isen.
Bu kelime için Allah Subhanahu ve Teala insanı yaratmıştır. Bu kelime için Allah Subhanahu ve Teala Resuller göndermiştir. Bu kelime için Allah Subhanahu ve Teala kitaplar vahyetmiştir. Bu kelime için Allah Subhanahu ve Teala insana bir fıtrat, bir akıl vermiştir. Bu kelime için Allah Subhanahu ve Teala cenneti ve cehennemi yaratmıştır. Sen halen bu kelimete karşı gaflet içerisinde kalabiliyorsan bu gerçekten senin kalbinin ölü bir kalp olduğunu göstermektedir. Sen halen bu kelimenin cahili olup da bunu itibar etmeden, bunu hayatına sokmadan bir hayat yaşayabiliyorsan o zaman bu senin kalbinin ölü bir kalp olduğunu göstermektedir. Allah'ın müstean. Ey insan, şunu bil, şunu anla. Senin tek kurtuluşun bu dünyada ve ahirette tek kurtuluşumuz La ilahe illallah'tadır. Allah Subhanahu ve Teala bizleri bu kelimeyi hakkıyla anlayıp hakkıyla yaşayanlardan eylesin. Barakallahu fikum ve cezakumullahu hayra ve subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.